Merhaba, bugün A101'de 40 liraya satılan Piranha 2345 oyuncu klavyesi incelemesi yapacağız. Bu klavye Piranha 2345 klavye, yani bu modeli 40 liraya satılıyor A101'de. Yani gayet uygun, RGB'si var. Tabi mekanik değil, 40 lira olduğu için. 40 liraya mekanik de bulunmaz zaten. Böyle bir dış kutusu var. Buradan açılıyor böyle. Tabi daha önce açtım, biraz kullandım. Böyle bir kutunun içine çıkıyor. Tabi üstünde poşetle kullanma kılavuzu falan çıkıyor. Kullanma kılavuzu zaten kullanılmıyor. Onu direkt yaptım. Poşeti de kayboldu. Nerede bilmiyorum. Klavyemizi alıyoruz böyle. Kablosu kumaş. Mavi kumaş. Klavye de böyle. Tabi burada scroll lock tuşuyla şey açıyoruz. RGB'sini açıyoruz. Ve space tuşu, enter tuşu falan var. Yani klavye bu şekilde. Bu şekilde falan tıklanıyor. Şimdi bunun RGB'sine bakalım bir karanlık ortamda. Şimdi karanlık bir ortama geçtim. Klavyenin RGB'sini test etmek için. Klavyeyi bir bilgisayara bağladım böyle. Sonra burada scroll lock tuşu var. Tuşa bastıktan sonra RGB bu şekilde yanıyor böyle. Tabi her tuşun altında RGB yok. Belli kısımlarda RGB konulmuş, böyle alttan gösterirsem. Yani RGB şekilde aydınlatma kısmı bu şekilde. Tekrardan scroll lock tuşuna basarak RGB kapatabilirsiniz. Basarak tekrar açabilirsiniz. Klavyemizin 3 tane de göstergesi var. Burada 3 mavi ışıkla yanıyor. Bu tuşlar scroll lock ve bastığımızda şu sağ taraftaki yanıp sönüyor. Bastığımızda tekrar yanıyor. Caps Lock tuşumuz var. Caps Lock'a da bastığımızda ortadaki tuş yanıp sönüyor böyle. Son olarak da Num Lock tuşumuz var. Sağdaki tuşları çalıştıran. Buna da bastığımızda soldaki tuş yanıp sönüyor. Da böyle aydınlatıyor. RGB'si bu şekilde gündüzleyin. Fena değil bence, orta. Klavye incelemesi bu şekildeydi. Yani ben A101'den aldım. Yarın geliyor galiba. 3 Eylül'de geliyor. A101'e 40 lira olacak. Ben geçen 2-3 gün önce almıştım. Öyle sormuştum, vardı stokta klavye. Ben de aldım öyle. Bekliyordum zaten gelmesini. İlk aldığımda şu scroll lock tuşunu bilmiyordum. Hiç RGB klavye almadığım için. Başta RGB'si çalışmıyor sandım. Sonra internetten izledikten sonra scroll lock tuşunu keşfettim. Öyle yanıp sönüyormuş. Evet, videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca klavyede tavsiye ederim. Alabilirsiniz.